Devam ediyorum. My name's Ruddy Shelby. Hello. My name's Ruddy Shelby. I don't, I don't. Geldi. Geldi. Kendini <laughs> Thomas Shelby zanneden eleman geldi beyler. Shelby. Oğlum Thomas Shelby gerçek hayatta bir tane mantar tabancası alıp iki kere eve sıkıp şey yapsana böyle havaya sık. Shelby Shelby Thomas veren deyip de kendini eklesene oğlum buraya, makaran olur ne güzel ya. Amına bayılıyorum ya.
Vay gözünü severim seni. Neyi büyüten Allah'ım. Ay, vay kurban olurum. Ay.
Pek çok kişi Spike'i, Colt ve Shelly'nin çiftlikteki sevimli arkadaşı olarak biliyor. Ama yaşadığı travmalardan kimsenin haberi yok.
Bu benim hayatım.
Yo. Oğlum bu nasıl bir oyuncak? Bu dünyanın en güzel oyuncağı. Bunu nereden almış oğlum bu?
Çok hoş ya, aydınlıklara koşsana evlat bize bak.
O zaman ultimi atıyorum o çocuğu göklerde bir karton olsam da ananın
Oğlum nereden aklına geldi ya o? Oğlum çok iyi hissediyorum kendimi ya. Çok iyi hissediyorum kendimi ya. Devam ediyorum.
Eder mi?
Hayırdır dayı ya, sen de bizden hesap mı soruyorsun? O zaman kırmasaydı burnumu.
Şimdilik bir şey demiyorum ama bakacağım ona.
Bak hele, yalan yerin amına koyayım. Bu siktiğimin ya.
Abi herkes neden aynı Reels sayfasını kanka? Bak yemin ediyorum siz. Kanka bak ben size yaptığınızı söyleyeyim mi? Bak açıyorsunuz Instagram'ı kanka, kaydırıyorsunuz. Ekran görüntüsü alıp koyuyorsunuz bak. Bu vallahi seçmiyorsunuz artık. Bana öyle gibi geliyor, bilmiyorum kanka.
Bura var ya, yanıyor bu fakirliğin amına koyayım ben. Bu fakirliği sikeyim. Bak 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 bak. Buzu götüme sokacağım, az kaldı. Az. Heh. Yazmış. Yazı sikeyim. Ne yazı lan?
Arda elli üçten tam beş tane abonelik.
Değerli vaktini bana ayırdığın için ve güzel zamanlarımda seni eğlendirebildiğimi düşündüğün için bana çok teşekkür ederim. Gönderdiğin tam beş dolarlık üzerinden gönderdiğin bütün aboneliklerin hepsini çatır çatır yiyeceğim, emin olabilirsin. Ama şu yönden bak, bana yine de destek oluyorsun. Çok sağ ol. Seni çok seviyorum. Kardeşimsin. Eyvallah. Canımsın. Canımsın.
Ulan hediye için onurunuzu şerefinizi satmayın be.
Abi peki bu ne amına koyayım? Oğlum para için onurunuzu şerefinizi satmayın lan.
Guys, take a look at this new Pepsi.
Fena makine.
It's so cool.
Fena makine. Orospu çocuğu seni. Bakın artık beni fakelemek için çok farklı tekniklere başvurmaya başladınız. Tamam mı? Bu, bunu yapmayın. Bunu yedim. Güldün işte, güldün. <laughs> Sen de güldün abicim. <laughs> Bu video ne, bir saniye dur. Dur bir saniye, şu videoya bir kere daha bakacağım.
Hey, do ten reps with me. Ready? Go. ten.
İlk başa döndü.
And the words he and her are reduced to e and er.
I I I Bana konkorsana pontana.
Захотел, захотел, суку, захотел, без гондона захотел, захотел красивых тел.
O ne? Oğlum ne biçim hileler gelmeye başlamış. Bu ne?
Abla çok fazla gülme, o tekmeyi çıkartır ona. Yemeği almıyor.
The kangaroo, one of Australia's most recognizable marsupials.
Eyvah.
There are a handful of species found all over the country, from the Antilopine kangaroo in the far northern
Esas avın kim olduğu belli oldu beyler.
Bazı insanların laneti gibi.
Hayır, sadece oyuncu koltuğu vardı az önceki elemanın.
Ee, yalnız kalmak ne yazık ki. Ya da kendi gibi insanları bulamamak yani. Ben de o insanlardan biriyim. Kendim gibi insanları bulamadığım için yalnız kaldım. Bundan yedi sekiz sene öncesine kadar değildim ama artık öyleyim. Bazen üzülüyorum, bazen de seviniyorum. Bazen boş ver diyorum, iyi oldu diyorum. Nadiren yazışıyoruz arkadaşlarımla. Çok nadir. İki senede bir falan o da.
Sız Yavuz Bessers Magyarul.
Ne haber, ne yapıyorsun falan oluyor yani. O kadar. Onun dışında hadi gel şuraya gidelim, buraya gidelim falan yok.
Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't shoot. Joel, please get up.
<laughs> Alright.
Destroy everything.
The Homelander ha. Ben hala da benzetemiyorum kendimi ya.
Büyük bir zafer olacak Albedo.
Seni alkışlayamadığım için kusura bakma lütfen.
Evrendeki hiçbir ordu benim gücümle baş edemez.
Aklımdaki de bu değildi zaten.
Benimle dünya için dövüşecek, bir şekilde Omnitrix'i vermem için beni kandıracak ve günü kurtaracaksın öyle mi?
Yo hayır. Omnitrix'i bana kendi isteğinle vereceksin.
Neden bunu yapacakmışım ki?
Havaya uçmamak için tabii ki.
Thomas Shelby.